Uzay, insanlığın en büyük meraklarından biri. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde, orada ne olduğunu, ne kadar büyük olduğunu ve bizim bu evrende nerede durduğumuzu düşünmeden edemiyoruz. İşte uzay hakkında bilmemiz gereken on önemli bilgi. İlk olarak, uzay boşluğunun ne kadar geniş olduğunu düşünün. Evrenin bilinen sınırları, yaklaşık doksan üç milyar ışık yılı genişliğinde. Bu, ışığın bir yıldızdan diğerine ulaşmasının bile milyonlarca yıl alabileceği anlamına geliyor. Işık yılı, mesafe ölçümünde kullanılan bir birimdir ve ışığın bir yılda kat ettiği mesafeyi ifade eder. Bu devasa ölçekte, insan hayatı sadece bir an gibi kalıyor. İkinci olarak, uzayda ses yoktur. Ses, bir ortamda dalgalar halinde yayılır ve uzayda hava veya su gibi bir ortam bulunmadığı için ses dalgaları iletilemez. Bu, uzayda bir patlama veya bir çığlık duyamayacağımız anlamına geliyor. Uzayda yalnızca sessizlik ve derin bir karanlık var. Üçüncü bilgi, uzayda yerçekimi hala vardır. Dünyada hissettiğimiz yerçekimi, gezegenimizin kütlesinden kaynaklanıyor. Ancak uzayda, yerçekimi etkisi azalır. Örneğin, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda astronotlar, dünyanın yerçekiminden etkilenmeden süzülürler. Bu, onlara, ağırsız, bir deneyim sunar ve bu deneyim, uzayda yaşamı oldukça farklı kılar. Dördüncü olarak, uzayda milyarlarca galaksi var. Her biri, milyarlarca yıldız ve gezegen barındırıyor. Samanyolu galaksisi, bizim evimiz olan galaksidir ve içinde yaklaşık yüz ila dört yüz milyar yıldız bulunur. Ancak bu, evrendeki tek galaksi değil. Hubble Uzay Teleskobu, evrende iki trilyondan fazla galaksi olduğunu tahmin ediyor. Bu, evrenin ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu gösteriyor. Beşinci bilgi, uzayda zamanın farklı işlediğidir. Einstein'ın genel görelilik teorisine göre, yerçekimi kuvveti zamanın akışını etkiler. Yani, büyük bir kütleye yakınsanız zaman daha yavaş geçer. Bu, uzayda seyahat eden astronotların, dünyada kalan insanlardan daha az yaşlanacağı anlamına geliyor. Bu, zamanın doğasının ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor. Altıncı olarak, uzayda yaşam arayışımız devam ediyor. Bilim insanları, Mars, Europa ve Enceladus gibi yerlerde yaşam izleri arıyor. Bu gezegenlerin ve uyduların altında su okyanusları olduğu düşünülüyor. Su, yaşamın temel bileşenidir ve bu nedenle bu yerler, potansiyel yaşam formları için umut verici alanlar olarak değerlendiriliyor. Yedinci bilgi, uzayda birçok tehlike vardır. Uzay radyasyonu, mikrometeoritler ve uzay çöpleri, astronotlar için ciddi tehditler oluşturuyor. Uzayda uzun süre kalmak, insan sağlığı üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Bu nedenle, uzayda güvenli bir yaşam alanı oluşturmak için sürekli araştırmalar yapılıyor.
Sekizinci olarak, uzayda yer alan kara delikler, evrenin en gizemli yapılarından biridir. Kara delikler, o kadar yoğun bir kütleye sahiptir ki, ışık bile onlardan kaçamaz. Bu, onları gözlemlemeyi imkansız hale getiriyor. Ancak, etraflarındaki madde ve ışık, kara deliklerin varlığını anlamamıza yardımcı oluyor. Dokuzuncu bilgi, uzayda gezegenler ve yıldızlar sürekli olarak oluşuyor ve yok oluyor. Yıldızlar, gaz ve toz bulutlarının çökmesiyle oluşur ve yaşam döngülerinin sonunda süpernova patlamaları ile yok olurlar. Bu döngü, evrenin sürekli değişen ve dinamik bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Son olarak, uzayda insanlık için keşfedilecek çok şey var, uzay araştırmaları, teknolojik gelişmelere ve yeni keşiflere kapı aralıyor. Uzay, sadece bilimsel bir merak değil, aynı zamanda insanlığın geleceği için de büyük bir potansiyele sahip. Gelecek nesiller, bu engin evrende daha fazla sır keşfetmek için yola çıkacaklar. Uzay, insanlığın hayal gücünü zorlayan, bilinmeyenlerle dolu bir macera.